Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Valorant'a yeni gelecek olan rekabetçi sistem ve rank sistemi hakkında konuşacağız. Hazırsanız hadi videoya geçelim şimdi. Öncelikle Valorant oyunu daha önce duymayanlar için kısa bir bilgilendirme yapayım. Valorant oyunu C S G O benzeri beşe beş iki farklı grubun birbirleriyle bomba imha etme ve diğer grubun ise bomba kurma görevi olan C S G O benzeri bir oyun. Benim de son zamanlarda yayınlarımda sıkça oynadığım oyunlardan biri olmuş bu oyun için League of Legends ve Counter Strike karışımı bir first person rekabetçi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Tanımı bitirdiğimize göre şimdi gelelim rekabetçi sistemi nedir? Rekabetçi sistemi oyunlarda belirli seviyedeki oyuncular ile beraber oyuna girmemizi sağlayan bir yapıdır. Bu oyun sistemi destekleyen ana özellik ise rank sistemidir ve yakın zamanda Valorant için büyük güncelleme ile rekabet sistemi ve rank sistemi geleceğini kendisi duyurdu. Yani kısacası dostlarım, bunu ben böyle boş boş konuşmuyorum, beni dinleyin. <laughs> Peki Valorant'ı diğer rekabetçi oyunlardan ayıran en önemli özellik ne? Evet abi, en önemli özellik oyundaki karakterlerin belirli özel güçlerinin olması ve League of Legends tarzı bir yapıya benzerlik göstermesiydi. Peki bu oyun diğer rekabetçi oyunlara rağmen başarılı bir kitleye sahip olabilir mi? Öncelikle şunu belirteyim ki her oyunun bir alıcısı vardır. Özellikle karakter bazlı oyun oynamayı seven oyuncular için dikkat çekecek özellikler vaat ediyor. Benim beğendiğim özelliklerden birisi de her oyun farklı karakter ve özellikleriyle yeni savunma ve saldırı için kullanabileceğimiz özellikleri kendimize göre şekillendiriyor olabilmemiz. <laughs> Arkadaşlar az önce son saniyede konuşamadığım için hepinizden özür diliyorum. Şimdi devam edelim. Şu anda Twitch üzerinde günde dört yüz ile beş yüz bin arasında izleyiciye ulaşan bu oyun gerçekten başarılı olduğu için mi izleniyor? Yoksa Riot Games stratejisinden dolayı mı? Bu kadar izlenmesi fazla. Öncelikle oyun beta'da olduğu için oyunu edinmek için bir Twitch hesabınızın olması ve Riot Games ile Twitch hesabınızın bağlı olması gerekmekte. Aynı zamanda oyunu Twitch üzerinden oynayan yayıncıları izleyerek oyunun size düşmesini bekliyorsunuz. İzlenme unsurlarının başında gerçekten bu büyük bir etken. Aynı zamanda çoğu büyük kitleye sahip yayıncı da bu oyunu oynayarak büyük bir kitleyi şu anda Valorant'a çekiyor. Fakat ilerleyen zamanda ne gibi bir değişim olur şimdiden kestirmek zor. Gelelim ana konumuza. Rekabet sistemi ve rank sistemi bir ay ya da daha kısa süre içinde oyuna eklenecek ve bu sistemle beraber artık oyundaki eşitlik bir nebze sağlanmış olacak. İlerleyen zamanda bu oyunun gerçekten Counter Strike yerini alabilir mi yoksa alamaz mı, bunu yorumlarda hep beraber tartışalım. Evet arkadaşlar, son olarak videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, eğer kanalıma abone değilseniz bir de abone olma, olursanız çok sevinirim. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bay bay.